You know I really gotta say shit. I've been working too damn hard. I need a vacation. I'm gonna do.
Selam arkadaşlar, ben Doğan, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir PUBG videosu ile birlikte tekrardan karşınızdayım. Var mı gelen buraya? Yok.
Yok abi.
Konteynerine atlarım. Bana bir silah ver.
Al sana ne?
Bir tane adam görüyorum.
Sanırım buldum bir tane silah.
Şuraya gidiyor.
M24. Ay.
Watch out!
Efendim?
Adama buradan M24 deniyorum ya.
Abi biri daha yeni iniyor lan.
Hani?
Ani.
Oldu, indi şuraya.
Mark.
Şurada adam en baş konteyner. İki kişi var bu konteynerin orada.
Watch out!
Üç kişi galiba. İki. Üç tam bilmiyorum.
E ne gidiyorsun bak o zaman.
Hangarda da var. Şu hangar.
Marked a location.
Bana deniyor.
Gördüm hangarı.
Aa burada önümüzde şeyin üstünde, konteyner üstünde.
Aynen gördüm abi. Canlar.
Canı az ya.
Havat geç sola doğru. Geç sola doğru seni alayım.
Görünmüyor ki böyle ama.
Gel buraya.
Geç geç ben koruyorum.
Dino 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 gel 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 gel.
Watch out!
Biri kulübenin içinde.
Oradan çıktı kanka o.
Oğlum burada cam doluyormuş zaten.
Çıktı o oradan.
Watch out!
Çıkmıyor. Biri de bu tarafta bir yerde.
Karşıdan sıkıyor.
Bize sıkıyor. Onlardan sıkıyor. Ha burada
Gel ya gel.
Watch out!
burada. Burada burada burada. Gitme.
Gördüm.
Havat gelmiyorum he.
Direkt gittim.
11'leri daha geliyor lan. Of, bir tane baygını var.
Son o da.
Çok güzelsin.
Helal. Bir tane daha geldi.
Helalsin lan Havat.
Helal. Gel gel daha.
Daha var oğlum, o da baygın.
Bu da mı baygın?
Bir kişi kaldı.
Ha.
Bende kit yok, ben direkt Baver'e koşacağım kanka.
Direkt koş bari sen.
Abi direkt can basıyor ki.
Ha, zaten burada basıyor değil mi? Daha doğru.
Adamlar üçüymüş. Üçünü de ben aldım. Siz adam öldürdünüz mü?
Çok hasar var.
Baver bayılttı bir tane kanka. Sen iki kişi aldın oradan. Baver bayılttı.
Ama bana kill gelmedi ki.
Nasıl gelmedi?
Vallahi gelmedi. Ben birini bayıltmadım ya DBS'te.
Acaba o muhabbet şey mi? Sen bayıltıyorsun ama. Aha şurada adam gördüm kanka. Önümde direkt.
Marked a location.
Bot mu bilmiyorum.
Bot olmayabilir kanka.
Kanka bot da herhalde. Bilmiyorum.
Değil değil, bot değil.
3 kaskı varmış ya, yaraladık. Karşı hangarda da mı var? Aynen karşı hangarda var.
Ha bak. Aa tepeye araba çıktı.
Marked a location.
Kanka bot olmayabilir bak.
Mermim yok abi bir tane bile.
Bot olmayabilir, bot olmayabilir.
Tamam tamam.
Hangi mermi?
7.62. Tepede iki kişi var gördüm.
Oğlum attım az önce şuraya ya. Niye söylemiyorsun?
Görmedim ama.
Dur gidip alacağım ben. Attım mermi. Bir hemen toplanmamız lazım. Nereye attım ben onu ya?
Thank you.
Ha aldım. Hadi gelin gel. Doğan bize yaklaş.
Adam arabayla geliyor. Geldi lan, önümde durdu.
Geldim yanına.
Oo benim burada hangarda var.
Kaç kişi acaba?
7.62. 7.62 atsana.
Kanka benim burada adamlar.
Adam şurada da var,
Attım yere.
Watch out!
bot da o. Doğan bekle, oynama.
Yerim çok kötü kanka.
Kaç kişiler?
Ya bomba çeken geldi piç.
Marked a location.
Helal.
Zamanlaya bak amına.
Bombayı kim attı oğlum?
Ona sıktım, arkadaki öldü. <laughs> Çıldırırsın.
<laughs>
Öne sıktım, arkadaki öldü ama.
Lan ben almadım, ben almadım. Binemiyoruz ki amına.
Hadi bin. Bak açacağım, bin.
Aç.
Ne?
Tamam bindim.
Uçuruyorum.
Uçur kardeşim.
Aa. <laughs>
Yazık kaldı orada. <laughs> Ay.
Ayıp değil mi lan?
Ateşle.
Ateş. Aa burada bir tane daha var lan.
Şu an bir şey... Ekranda bir şey çıkmadı benim.
Oğlum var zaten, o neyini bilmiyorsun.
Söylesene abi, ben ne bileyim ya.
Harbi enayisin bu arada. Nereye gidiyoruz? İşaretlesene.
Roza'ya doğru git abi, School'a.
Roza doğru gel.
Tamam.
Araba geldi kafa. Şaka şaka.
<laughs>
<laughs> Aha.
Araç.
Aa adamlar var lan.
Aa araç buldum ben. Geliyorum, araç buldum geliyorum.
Nerede abi? Abi da şunun tepesine çıkacağım.
Watch out!
Oha amına oraya nasıl çıkacağım? Abi şuradan falan sıkıyorlar.
Marked a location.
Abi da önümde adam var lan. Abi da vallahi çıktım.
Oha. Arkada sarı bir nokta var. O ne?
Arkadan sıktılar kanka, fark ettiniz mi onu?
Ha o şey işte, uçma şeyi var ya o.
Önümüzde bir yerde adam sıkıyor ama göremiyorum.
Watch out!
Buradan sıktı biri. Bu taraftan. Ben de göremiyorum. Yanlışlıkla sıktım ama.
Ben de Doğan'ı çektim. Enayi geldiğin gibi niye sıkıyorsun?
İnin mi aşağı?
Ne o, şu an inmene gerek yok bence. Kal biraz.
Bir kafa gelse var ya bize, öf neler neler.
Ama sen
Şurada adam. Şu bina.
Marked a location.
bayılırsan sıkıntı var. Aşağı düşebiliyor musun?
İşte onu diyorum. Yok.
Şu bina adam bak, işaret attım binayı.
Tamam hadi kafa atalım oraya. Şuraya kafa atıp alırız.
Bir baygın yapayım hemen abi. Öldü ama.
Bu kadar hızlı mıydı lan?
Ben şeye vurmuştum çünkü. Hadi gidelim.
Aynen HS'ye de direkt loot'unu alalım mı? Botu vurur onu abi.
Vursana şunu.
Ben vurayım, dur dur dur. Dur 360 açacağım onu, 360.
Tamam sen vur, biz ona lootlayıp geliyoruz.
Tamam.
Aynen sen bekle burada. <laughs> Olay görüyor musun sağ tarafı?
Watch out!
İki tane buggy var. Abi hayır hayır. Bize Doğan abi bitiriyorlar orada tavayla falan.
<laughs>
Baksana M4 deniyor bota. Bir de ıskalıyor ya.
Bota 360 attım kardeşim.
6x aldın mı M24'e falan? İyi be nasıl bindi araba?
Sen kimsin benim yerimde olacaksın Lollipop?
Hangi video?
Sis attık köprüye.
Son video oğlum, son video.
Yani son video lan.
Lan drop var, drop nereye gidiyorsun?
Marked a location.
Hatırlamıyorum. Abi dur dur.
Ne yapıyorsun Bahar?
Adam vardır belki.
Ben drop'a gidiyorum beyler, koruyun beni.
Halis misin sen?
Buradan bakmayalım mı? Benzin basıyorum.
Benzin mi basıyorum?
Aynen.
Ya sizin ben yolunuzu sikeyim.
<laughs>
Harbi pitsiniz ya.
Abi sen ne aldın? Aldı ona abi AVM.
Ver. Mermisi. M24 bırak lan Abat ya, M24 al.
Mermisi Ahmet abi de.
Abat mermileri ver lan.
Mermisi Ahmet abi de abi. <laughs>
Mermileri at, M24 al.
Kastı.
Bak hala verme mermileri ya. Oynuyoruz ya emmi oğlu.
Krampon almaya gideceğim.
Buggy geliyor, buggy geliyor, buggy geliyor.
Krampon almaya gideceğim.
Marked a location.
Ulan ne göz var bende de ya bak.
Sağdan geçti çok.
Kimse de arkaya bakmıyor abi, ben bakıyorum arkaya.
Sağda bak, sağdan giderse şey yapalım.
Ben de onu bekliyorum ama gitmedi.
Sağdan giderse kellesini alırım kardeşim onun.
Sen kellesini al, ben sana
Bayıldı.
Marked a location.
3 kişiler kanka.
bir şey demeyecektim zaten. 3 mü? Nasıl 3 amına?
Bir tane daha bayılttım.
Rush. Rush rush rush.
Rush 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 seri.
Oynayalım aynen.
İki tane baygın var. Birisini kaldırsa biri baygın.
Bahar sen sürsene.
Canları az ya.
Can lan baygın zaten, ikisini de bayılttım ben.
Tamam işte kaldırsın bile canları az.
Molotof atacağım.
Tam burada duruyor.
Aa buraya geldi lan bunu.
Oğlum beni yaktı.
Bitti galiba. Aynen bitti. Oğlum Baver nerede?
Abi internetim gitti, bu ne? Oğlum internetim gitti geldi, öldüm amına.
Ne?
Baver oğlum nasıl öldü?
Kim öldürdü? Havat abi.
Oğlum sen...
Havat abi öldürdü sanırım.
Ben mi öldürmüşüm?
Beni de yaktı amına koyayım. Molotof sen ne attın? Benim bak şu canım sadece sen dedin kanka bu şekilde. Adam hasar atmadı bana.
Kanka Molotof'u bak ne oldu biliyor musun? Baver durduğu için o molotof gitti. Yoksa normalde atılmıyor kanka.
Havada ben durmadım.
Araba sürerken internetin var mıydı?
İnternetim gitti.
İşte o yüzden zaten molotofa yere düştü.
Gitti tam su. Sen arabaya çarptırdın oğlum.
Gel lan gel.
Abi internet niye gidiyor? Şu
<laughs> Güzeldi güzeldi.
adam öldürememesi Havat abi öldürüyor.
Oğlum bir baktım Baver yok, ölmüş.
Ne güzeldi abi. <laughs> Ya bırak ya.
Ama şuradan bir yerden deniyor bir adam ama
Marked a location.
Göstersene 5 tane.
görmedim.
5 tane bombayı göstersene, merak ettim. <laughs> 4'e bas bakayım.
Aha oğlum görüyor musun bak 5 tane var orada.
Yazmıyor vallahi. <laughs> İnanmıyorum ben sana.
Tamam videoda görürüz.
<laughs> Videodan bakacağım.
Yere bırak lan. Yere bırak bakacağım. 5 tane
Lan
Ay
bombayı yere bırak.
çalacak ip koyayım.
Hamza bak. Siz de bombayı bırak.
<laughs> Nereden sıkıyor lan o Kamil?
Oğlum bu adam nereden sıkıyor ya? Bilmiyorum ki. Şimdi göstereceğim.
Mantarın arkasından sıkıyor.
Beyin ameliyatı yapacak diye korkuyorum kardeşim. Göstermemişti. Adamı yeni görmem lazım.
Ben gösteriyorum da.
Adamı göremiyorum.
Belki bize denemiyordur.
Olabilir.
Şu mavi bina var ya Hamza, onun çatısına çıksana.
Şu mavi aynen. Aynen. Ben de onu düşünüyorum şu an, orayı alsam mı diye. O yüzden oraya bakıyorum.
Oraya gidin oraya. Tepe var ama oranın tepesi.
Gel arabaya gel. Arabaya gel.
La beni la beni beni. Sür havamaya tek atayım havada. Kanka adamlar var sol tarafta.
Marked a location.
Aha yedi lan bir tane. Baver gördün mü?
Oğlum bu adam buradan gözüküyor ama.
Bak da ya tepe var orada da vurursun yine.
Ben tepeye çıkayım şuradan. Üste çıkarsam arkadan yemezsem çok iyi. Var adamlar buradan çıkacağım nasıl biliyordu lan, direkt buraya bakıyorlardı.
He ben de anlamadım.
Bir tane daha body yedi enayi.
Aa burada adam bitti lan.
3 kişi var lan orada değil mi? Orada.
Galiba. Bitti ama biri.
Orada 3 kişi varsa oyunda başka biri olmuyor ki.
Yok yok. İki kişi. Bir kişi orada, iki kişi de önümüzde. Tamam ben anladım olayı.
Doğan abinin sıktığı bir kişi. Senin önünde de 2.
Yo benim önümde de iki kişi var kanka.
E o zaman
Orada iki, burada bir var. Oradaki öldü çünkü.
he öldü mü tamam.
Aha bir tane daha body yedi, ölmüyor bu adam ya. Kanka adam alan dışı.
Şu adam orada.
Sislediler. Bayılttı kanka, alan dışındakini bayılttım.
Helal.
Arkadaşı ona koşarsa almamız lazım arkadaşını. Şurada bayılttı kanka bak.
Kanka ben öbür tarafa bakıyorum.
Marked a location.
Tamam tamam sıkıntı yok. Alan dışı kaldı ya. Uf, çok iyisin.
Öldü.
Doğan bayılttıklarından kaldı galiba değil mi?
Tamam ben baygınımı alıyordum.
Doğan bak sağdan koşuyor Doğan abi.
Gördüm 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 gördüm.
Doğan abi sağdan koşuyor.
Kaldırabilir mi ya onu?
Bence alanda pozisyon alın.
Ben şu.
Hazır kaldırıyorken.
Aynen kanka.
Ne?
Alanda pozisyon alalım diyor.
Yer alın bence. Adam kaldırıyor ya.
Lan nereden oynayacağız ki?
Tepeye çık, tepeden bir yere o gidersin. O ikisi var Doğan abi, niye bu kadar şey oynuyor?
Ha diğer lan habakları ya sağda var diye kanka. Öldü sandım şey. O var sandım.
Ha vurdu vurdu.
O yüzden rahat oynamadım.
Yok yok.
Kanka sen alın al, darlarız ikisini.
Tamam. Ben şimdi bir tanesini bayıltıyorum kardeşim.
Tabii ölmezsek.
Baygın kanka.
Bir baygın. Bir tanesi kaldı.
Tamam can basıyorum ben.
Tamam.
Kulübede kulübede.
Doğan hiç sıkamadın mı kanka?
Canı bir. Koş koş Doğan abi.
Kanka bir tanesini bayılttım ya.
Kulübede arkadaşını kaldırıyor.
Yok koşma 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 bekle. Garantiye alak.
Doğan abi direkt tepelerini alsın, cover'la vursun bence.
Aa Doğan güzelmiş pardon, ben Doğan arkamda sanıyorum hala.
Aynen Doğan abi gitsene şu sağdaki ikili ağaca. Adamlar kulübede. Git o ikili ağaca. Adamların ikisi de kulübede.
Zaten oynamayı bilmiyorlar kanka.
Bekle bekle, buradan atma.
Çok güzelsin.
Bayıldı.
Aa tamam git vur.
Öldü helal. Helal helal.
Evet.
Güzel bindi bebeğim.
Baver teşekkür ettim ama.
<laughs> Oğlum ben de var ya bak hasara baksana o kadar adam bayılttım ya.
<laughs>
Vallahi o kadar adam bayılttım. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izleyip beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayalım. İyi günler.